yedi Eylül Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, saat sıfır altı kırk bire kadar Ay Oğlak Burcu'nda ama boşlukta olacak. Ve sıfır altı kırk birde Ayın Kova Burcu'na geçmesiyle beraber de biz e, Kova Burcu enerjisiyle farklı bir modda aslında belki de güne start veriyor olacağız. Şimdi Ay Kova demek duygularda inatçı, fakat bunları pek de belli etmeyecek olduğumuz bir iki buçuk günlük sürecin bize beklediği, bizi beklediğine işaret ediyor. Şimdi şunu da söyleyeyim, yani Ay Kova enerjisi tıpkı Ay Oğlak'ta olduğu gibi öyle duygusallık, romantizm falan beklemeyin gene. Burada gene e, duygusallık çok geri planda kalıyor. Ne ortaya çıkıyor? Bir hava, kova, bir hava grubu enerjisi olduğu için iletişim, iki zeka ve tabii ki ben bu karşımdaki insanla konuşabiliyor muyum, anlaşabiliyor muyum? Benim o farklı düşüncelerimi algılayabiliyor mu, görebiliyor mu gibi temaların çalışacak olduğunu söyleyebilirim. Ay Kova enerjisi soğukkanlı ve kararlı olmak demektir. Sadece kendimize ayırdığımız bir iç dünya ve kendimize ait, kendimize özgü ve kimsenin izinde yürümeyecek olduğumuz, emir komuta zincirinden çok hoşlanmayacak olduğumuz bir zaman dilimine işaret edecek. Ama bununla beraber çok böyle hani e, keyifli, eğlenceli, arkadaş canlısı olacak olsak bile gene de topluluklar içerisinde soğuk ve mesafeli olma enerjisinin de çalışacak olduğu bir temaya, temayı anlatır Ayın Kova burcundaki seyri. Bununla beraber şimdi Oğlak'taki o depresifliği biraz görüyor olacağız. Nasıl? Daha farklı. Şimdi bir anda neşeli, umutlu, yerinde duramayan bir enerjideyken, her şey yolunda giderken karamsar olabilen duygularımızın da ortaya çıkması ve bizi karamsarlığa sürükleyebilecek temalarda e, beraber de depresif bir moda bürünme durumu da söz konusu olabilecek Ayın Kova burcundaki seyri durumunda. Entelektüel yanımız çok fazla çalışıyor olacak. E, duygu, yani her şeyle ilgili, her far, yani bir uçtan diğer uçta bulunan her konuya yoğunlaşmak, bilgi sahibi olmak, öğrenmek, araştırmak, izlemek gibi enerjileri de çalıştırıyor olabileceğiz. Yani işte politikadan felsefeye, felsefeden duygulara, duygudan hayvanlara, hayvanlardan gökyüzüne gibi birçok konuyla iç içe olmak, bilgi sahibi olmak, bu konularla ilgili temaları, enerjileri de çalıştırabilecek olduğumuz bir enerji aktif olacak. Biraz huzursuz ama yaratıcı kimliğimizle beraber de sanki insanların da dikkatli olmaya ve çevremizde olup bitene dair daha ciddi bir bakış açısı içerisinde olup yorumlamakta ama zorlanacak olduğumuz enerjilerde çalışıyor olacak.
Açıkçası. Şimdi e, iş ve kariyer hayatımızda özellikle emir, emir komuta zincirinde çalışıyor, çalışıyorsak bu iki buçuk günlük süreç zorlanacak olduğumuz bir enerjiyi aktif edecektir. E, çünkü ben hani özgürlüğüme düşkünüm, emir almayı sevmiyorum, bana emir verme, benim e, beni rahat bırak, ben kendimi rahat hissettiğim alanda e, çalışayım ve e, kendi farkımı, farkındalığımı sergileyeyim diyen bir enerjinin e, çalışmasını da sağlayacaktır. E, ilişkilerimize sevgi ve şefkat göstermekle ilgili çok başarılı olmayacak olduğumuz bir iki buçuk günlük süreç bizi bekliyor. Aşkın tutku ve fiziksel boyutundan çok zihinsel ve dostluk tarafının çalışacak olduğu temalar ön plana çıkacak. Gerçek aşk Ay Kova'da dostluk ve platonik aşkla başlayıp sonra fiziksel yakınlığa dönüşmek demek. O yüzden dedim ya başta hani burada çok romantizm, ayaklarım yerden kesildi, bilmem ne bilmem ne enerjisini çok da beklemeyin. E, duygularımızın gelişmesi için Ay Kova'dayken biraz daha zihinsel ve e, entelektüel e, uyumu arayacak olduğumuz e, bir enerji ortaya e, çıkacak. Hatta şöyle söyleyeyim, Ay Kova'dayken aşık olduğumuzu anlamak çok da uzun sürebilir. Çok uzun sürecek olduğu için e, hem karşımızdakini biraz çok fazla zorlayabiliriz. Yani karşı taraf ya hoşlanmıyor mu, hoşlanmıyor mu, bana karşı duygusu var mı yok mu değil mi? Emin olamayacak olduğumuz, emin oldurtamayacak olduğumuz enerjileri çalıştıracak olduğumuz için şansları kaçırmamıza da neden olur. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterelim. Bakın Ay Kova enerjisi çok flörtöz, böyle hani şıp sevdi bir enerji değil. Ee, biraz önce de dedim ya, o aşkın fiziksel boyutunda gezmiyor. O e, aşkın fiziksel boyutu Ay Kova'ya hiçbir zaman yeterli gelmez. O daha çok entelektüel ve zihinsel alanda olmayı isteyecek olduğu için biraz daha burada işte yeni flört enerjisiyle tanışacak olduğunuz temalar e, gündeminizde olacaksa biraz daha entelektüel ve iletişimsel yanımızı ön plana çıkarmakta faydamız olacak bu iki buçuk günlük süreçte açıkçası. Ee, öğleden sonra aslında Ayın Jüpiter'le çok olumlu bir görünümü e, devreye girecek ve Ay Jüpiter arasındaki bu olumlu görünüm aslında bizi destekleyecek. Hem ruhsal olarak rahatlığa ve iyimserliğe işaret edecek olduğu gibi dürüstlük, güvenilirlik, içtenlik ile e, işlerimizi halletmek, e, olumlu bir e, etki karşı tarafta bırakmak, cömert, e, yufka yürekli, anlayışlı, yardım ve yardımlaşma temalarının ön plana çıkacak olduğu bir enerji çalışacak.
Ve gerçekten e, kendimize yardım edenleri de e, elimizden tutup e, bize destek verenleri de mutlu edecek olduğumuz ve unutmayacak olduğumuz bir temada çalışacak. Çok pozitif bir enerjide oluyor olacağız. İşte keyifli, bağışlayıcı, iyimser, e, hayatın böyle kolay tarafına e, meyleden, her şeyi çok kolay çözebilecek, e, değişimden e, ve keyif verici her şeyden hoşlanacak olduğumuz, rahat akışta olacak olduğumuz e, bir enerjiyi de çalıştırıyor olacağız ki e, maddi kaynaklarımızla ilgili büyümek, genişletmek ya da adım atmak istediğimiz konular varsa da bunlarla ilgili de temaları çalıştırabiliriz. Ya da kendimizi geliştirmek istediğimiz konular, temalar varsa da bunlarla ilgili de harekete geçebilecek olduğumuz bir enerji çalışıyor olacak. İşte öğrenmek istediğiniz bir konu vardır. Seminerler, eğitimler, atölyeler, kendinizi geliştirmek istediğiniz o alan, o tema neyse bunlarla ilgili de daha farklı bir bakış açısı içerisinde olup kendinizi daha farklı alana koymak ve bu alandan ilerlemek istediğiniz temalarla ilgili de destekleniyorsunuz. Neden? Çünkü hemen arkasından da Ay Merkür arasında olumlu bir görünüm gerçekleşecek akşam saatlerinde. Etrafımızda işte konuşmalar, görüşmeler, toplantılar, insan ilişkileriyle ilgili çok rahat bir e, tema çalışıyor olacak. Kendimizi çok net, doğrudan ifade etmek, duygu ve düşüncelerimiz arasındaki uyumluluğu kendi hayat döngümüze de yansıtabilecek olduğumuz bir enerji e, yansıyacak olduğu için gene hani öğrenmek istediğimiz konular Jüpiter'de, Merkür'de öğretmek ve öğrenmekle alakalıdır. Gene öğrenmek istediğimiz, bilgi sahibi olmak istediğimiz konular, temaların hayatımızda olması, hem duygularımızı hem düşüncelerimizi dengeli kullanmak, konuşurken kendi düşüncelerimizi net, doğru, aktif bir şekilde ortaya koymak, iş ve kariyer hayatınız adına toplantılar, görüşmeler düzenlemek istiyorsanız da hazır Merkür Retrosu'na daha girmedik. Evet, gölgeli zamanındayız ama yani mutlaka yapmalıyım e, bu işi, hani Merkür Retrosu sonrasında bırakamam diyorsanız alın size bugünün ikinci yarısında çok rahat kullanabilecek olduğunuz temaların çalıştığı bir zaman dilimine işaret ediyor. Sonrasında da Ay Mars arasında bir üçgen açı devreye girecek. Harekete geç, cesaretini kullan, motive ol. Etrafında motive etmen gereken konular, figürler, kişiler varsa da bunları da ederek e, dinamik, aktif, cesaretle liderliğini ortaya koyabilecek olduğun ve iradeni gösterebilecek olduğun konu ve temalar senin hayatında aktif. Bunlarla ilgili çok rahat harekete geçebilirsin diyen bir enerjinin çalıştığı zaman diliminde oluyor olacağız. Ve tabii ki günün genelinde Güneş'in ay düğümleriyle olumlu açılarının aktif olacak olması hem kuzey ay düğümü hem güney ay düğümüyle beraber sevdiklerimizle bir arada olmak ya da önem verdiğimiz kişilerle iş birliktelikleri içerisinde olmak, af dilemek, özür dilemek, affetmek, güney ay düğümü bırakmak, E, tamamıyla o alanda bizim artık işimize yaramayan ne varsa onlarla ilgili o bağı koparmak ve kuzey ay düğümüne gitmek, yani yeni başlangıçlar yapmak, yeni oluşum içerisinde olmak, yeni bir şeylere start vermek, kendi hayat e, hedeflerimizi e, hatırlamak, belirlemek, yeniden bir şeyleri bir araya e, getirip görünür hale e, koymakla ilgili güçlü enerjilerin çalışacak olduğu temaları anlattığı için e, şifa ve şifalandırma çalışmaları yapmak adına da uygun bir zaman. E, çünkü güney ay düğümüne kadar bırakmaksa orada yaraları da kapatmak, iyileştirmek adına da bir enerji çalıştırabilirsiniz. E, kuzey ay düğümü de e, yeni bir yapılandırma içerisinde olup hedef belirleyip o hedef doğrultusunda ilerlemekse e, eskiyi eskide bırakıp yaraları kapatıp yeni bir başlangıç içerisinde olup yeniye doğru ilerlemek. Ama burada bu sefer kendi hayat döngümü hatırlıyorum. Neden bu hayata geldiğimi biliyorum ve tekamülümün de ne olduğunu bilip o yolda iyi, güçlü, güçlü adımlarla ilerlediğim enerji benimle diyen güçlü bir enerjinin çalıştığı bir zaman diliminde olacak olduğumuzu gösteriyor açıkçası. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gününüz olsun. Güzel bir gündeyiz, destekleniyoruz. Değerlendirmekte fayda var. Hazır Merkür Retrosu'na girmiyorken e, bugünü es geçmemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, yorum yapmayı ve sevdiklerinizi de kanalıma davet etmeyi unutmayın. Hepinizi sevgiyle kocaman kucakladım. Yarın görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.